Hiçbir şeyi zorlama, bırak ve güven, her şey sana gelecek. Carl Jung'un bu derin sözü, belki de çağımızın en büyük hastalığına, yani sürekli bir şeyleri oldurmaya çalışma telaşımıza şifalı bir dokunuş sunuyor. Peki ya sana, hayatında gerçekten sana ait olan hiçbir şeyi zorlamana gerek olmadığını söylesem? Kaderinde olanın sen onu talep ettiğinde değil, sen ona hazır olduğunda geleceğini söylesem? Zamanı, insanları, sonuçları kontrol etme arzusundan dolayı ne kadar duygusal yorgunluk yaşadığını hiç düşündün mü? Bugün çok az kişinin ustalaştığı sessiz ve güçlü bir sanatı keşfedeceksin. Endişelenmeden bekleme sanatını. Çünkü umutsuzca bir şeylerin peşinden koşmayı bıraktığında, tam da sana ait olanı doğal olarak kendine çekmeye başlarsın. Sana ait olan senden kaçmaz ama senin de koşmayı bırakıp güvenmeyi öğrenmen gerekir. Başlarken bir şeyi netleştirmek istiyorum. İstediğini elde etmek için çaresizliğe kapılmana gerek yok. Endişeli yaşamak, koşuşturmak, kaldırabileceğinden daha fazlasını kendinden talep etmek zorunda değilsin. Gerçek olan, sen zorladığında değil, sen hazır olduğunda gelir. İçsel hazırlığın, dışarıda beliren fırsatlarla aynı hizaya geldiğinde gelir. Ve bu denge, aceleyle değil, sabırla, vizyonla ve süreklilikle inşa edilir. Sabır, stratejik bir erdemdir. Kaç defa bir saniye daha bekleyemeyeceğini, yeterince şey yaptığını, sonuçları görmeyi hak ettiğini, her şeyin şimdi olması gerektiğini hissettin. Göğsünü sıkıştıran, endişe yaratan, hatta izlediğin yoldan şüphe duymana neden olan bu aciliyet hissi. Ama sana yaşama şeklini değiştirebilecek bir şey söyleyeyim. Sabır boyun eğmek değildir. Sabır güçtür, stratejidir, gerçek hayata uygulanmış bilgeliktir. Burada kollarını kavuşturup bir mucize bekleyenin pasif sabrından bahsetmiyorum. Aktif, bilinçli, kararlı sabırdan bahsediyorum. Her gün kalkan, yapılması gerekeni yapan ve sonucu kontrol etme ihtiyacını bırakan sabırdan. Sürece aceleden çok daha fazla güvenen sabırdan. Gerçekten değerli olanın asla anında gelmediğini bilen sabırdan. Bir ağacı düşün. Ne kadar sularsan sula, büyümesini hızlandıramazsın. Suyu abartırsan boğarsın. Çok fazla ışığa maruz bırakırsan ya da süreci hızlandırmak için her hafta yerini değiştirirsen onu zayıflatırsın.
Ve o ağaca karşı takınabileceğin en bilgece tavır nedir? Ona süreklilikle bakmak ama ritmine saygı duymak. Onu büyüdüğünde ayakta tutacak gücün şimdi sessizlikte, toprağın altında oluştuğunu anlamak. Aynısı senin için de geçerli. Görünür sonuçlar görmeden sağlam durduğun her gün kök salıyorsun. Endişe yerine sükuneti seçtiğin her sefer karakterini güçlendiriyorsun. Hayatın ritmini zorlamaya çalışmak yerine ona güvenmeye karar verdiğin her an büyüyorsun ve gerçekten sağlam bir şekilde büyümek zaman alır. Çok hızlı olan her şey kırılgandır. Gerçekten ayakta tutan şeyin oluşması zaman alır. Sabırsızlık kapını çaldığında şunu yap. Dur. Derin bir nefes al. Zihninde tekrarla. Tam olarak olmam gereken yerdeyim. Yapmam gerekeni yapıyorum. Ve benim olan kendi zamanında gelecek. Bu cümle sadece duygusal bir teselli değil, zihinsel bir yeniden programlamadır. Hızlanan zihnine gerçek değerin koşmakta değil, bilinçle ilerlemekte, dayatılan ritimde değil, doğru ritimde devam etmekte olduğunu hatırlatır. Her şeyi bilmek zorunda değilsin, her şeyi yapmak zorunda değilsin, her yerde olmak zorunda değilsin. Gerçekten ihtiyacın olan şey, neyin gerçekten önemli olduğunu, seni neyin harekete geçirdiğini, seni neyin güçlendirdiğini, sana neyin huzur getirdiğini keşfetmektir. Ve bunu keşfettiğinde bırakmaya başlarsın. Sana ait olmayanı taşımayı bırakırsın. Başkalarını memnun etmek için yaşamayı bırakırsın. Sadece sessizlikten korktuğun için zamanını doldurmayı bırakırsın. Sadelik yoksulluk değil, içsel zenginliktir, hafifliktir, seçim yapabilmektir. Gününe bakıp kendine şunu sormaktır. Bugün gerçekten neye ihtiyacım var? Neyi bırakabilirim? Bana ne iyi gelmiyor? Ve dürüstçe cevap vermektir. Çünkü çoğu zaman sorun eksik olanda değil, fazla olandadır. Gereksiz bağlılıklar, mükemmeliyetçilik, kıyaslama, kendine uyguladığın baskı ve tüm bunlar tam önünde duranı görmeni engelleyen zihinsel bir bulut yaratır. Gerçek bilgelik, gereksiz olanı azaltmakta, gerçekten değerli olanı görmek için ortadan kaldırmaktadır. O kadar net yaşamaktır ki zihnin dağılmaz, eylemlerin çelişmez, enerjin tamamen hizalanır. Daha az endişe mi istiyorsun? Basitleştir. Daha fazla odak mı istiyorsun? Dikkat dağıtıcıları ortadan kaldır. İlerlemek mi istiyorsun? Sana ait olmayanı taşımayı bırak.
Her şey daha azıyla ama daha kaliteli yaşamaya karar verdiğinde başlar. Daha az drama, daha az gürültü, bir şeyi kanıtlama ihtiyacının azalması. Daha fazla huzur, daha fazla öz, daha fazla yön. Hayır demeyi öğrendiğinde bencil olmuyorsun, bilge oluyorsun. Zihinsel huzurunu koruyorsun. Şunu diyorsun: bu alan kutsaldır. Bu zaman değerlidir. Bu enerji boşa harcanmayacak. Ve bu, verebileceğin en güçlü kararlardan biridir. Sana ait hiç kimse ve hiçbir şey yok. Hiç kimse ve hiçbir şey sana ait değil. Ve bunu ne kadar erken anlarsan, o kadar özgür yaşarsın. Çünkü özünde tutunmaya çalıştığın her şey doğası gereği geçicidir. İnsanlar değişir, durumlar gelişir, eşyalar eskir, hayat hareket eder. Ve eğer bağlanırsan, bir şeyi sonsuza kadar sahip olabileceğine, kontrol edebileceğine veya elinde tutabileceğine inanırsan, acı çekmek kaçınılmaz olur. Çünkü er ya da geç, sevdiğin şey değişecek. Zalimlikten değil, bir ceza olarak değil. Çünkü hayatın doğası budur. Eşim, işim, evim, çocuklarım, bedenim demeyi öğrendin. Ve farkında olmadan benim kelimesini bir hapishaneye çevirdin. Bir şeye sahip olmanın güvende hissetmenin anahtarı olduğuna inandın. Ama aslında bağlılık seni korkuya hapseden bir tuzaktır. Kaybetme korkusu, değişme korkusu, bırakma korkusu. Ve sahip olduğun şeyi kaybetme endişesi çoğu zaman kaybın kendisinden daha kötüdür. Bu yüzden bir şeyi veya birini kaybetme endişesi duymaya başladığında kendine şunu söyle. Buradayken tadını çıkar ama gittiğinde acı çekme. Çünkü bir şeyin kalması gerekiyorsa kalacaktır. Ve gitmesi gerekiyorsa hiçbir bağlılık bunu engelleyemez. Bu düşünce duygularını silmek için değil, onları genişletmek için vardır. Sana korkusuzca sevmeyi, endişesiz yaşamayı, suçluluk duymadan bırakmayı öğretir. Çünkü duygusal özgürlük, huzurlu hissetmek için her şeyin aynı kalmasına bağımlı olmayı bıraktığında doğar. Kırılmadan değişimlerle akmayı öğrendiğinde. Son olarak, hayatın doğal akışına teslim olmanın gücünden bahsetmeliyim sana.
Hiç kendine sordun mu, neden bu kadar sık tükenmiş, hayal kırıklığına uğramış ya da hiç durulmayan bir akıntıya karşı kürek çekiyormuş gibi hissettiğini? Cevap çok basit. Çünkü zorluyorsun. Hayatın akmasına izin vermen gerekirken onu itmeye çalışıyorsun. Bize her şey için savaşmamız, her adımı kontrol etmemiz, her saniye için bir planımız olması gerektiği öğretildi. Ama neredeyse hiç kimse bize en güçlü sanatı öğretmedi. Teslimiyet sanatını. Bu bir başarısızlık olarak teslim olmak değil. Aksine bir güven, bir bilgelik olarak teslim olmak. Evrenin mükemmel bir ritmi olduğuna ve ona karşı gelmen gerekmediğine dair derin bir inançla kendini bırakmak. Hayatına bir bak. Kaç defa bir şeyler istediğin gibi olmadı ve başlangıçta canın yandı ama zamanla anladın ki olabilecek en iyi şey, bir şey buydu. Kaç defa bir ilişkiyi, bir kararı, bir değişimi zorlamaya çalıştın da eline geçen tek şey enerjini ve huzurunu kaybetmek oldu. İşte bu, kontrol etmekle güvenmek, zorlamakla akışta kalmak arasındaki farktır. Bunu anladığında içinde bir şeyler hizalanır ve artık farklı bir yerden hareket etmeye başlarsın. Daha sakin, daha güçlü, daha bilge bir yerden. Tevekkül bize olayları kontrol edemeyeceğimizi ama onlara nasıl tepki vereceğimizi kontrol edebileceğimizi hatırlatır. Ve bazen en güçlü cevap direnmek değil, bırakmaktır. Hayatın doğal akışına teslim olmak vazgeçmek değildir. Manevi bir zekadır. Şunu demektir. Güveniyorum. Şu an anlamasam bile her şeyin bir düzeni olduğuna güveniyorum. Benim için olanın zorlanmaya ihtiyacı olmadığına güveniyorum. İtmeyi bıraktığımda hayatın beni tam olarak olmam gereken yere götüreceğine güveniyorum. Evet, bu zor. Çünkü egomuz kontrol etmek ister, garantiler, hızlı sonuçlar, kesinlikler ister. Ama ruh böyle çalışmaz, ruhun acelesi yoktur. Ruh beklemeyi bilir. Bu yüzden sükunetini kaybettiğini hissettiğinde, akmayan bir şeyi zorlamaya çalıştığını fark ettiğinde dur. Nefes al ve kendine sor. Bunu endişeyle mi yapıyorum yoksa güvenle mi? Çünkü eğer endişeden geliyorsa zaten kendinle bağını koparmışsın demektir.
Zaten hayatla bir savaş içindesindesin. Ve bu halde ne huzur vardır ne de gerçek sonuçlar. Doğaya bir bak. Oradaki hiçbir şey acele etmez. Nehir endişelendiği için daha hızlı akmaz. Ağaç doğru zamandan önce çiçek açmaz. Her şeyin bir ritmi vardır. Ve sen bu ritimle eş zamanlı hale geldiğinde, hayat bir mücadele gibi görünmekten çıkar ve bir dans gibi hissettirmeye başlar. Bu yüzden bugün seni teslim olmaya davet ediyorum. Ana teslim olmaya. Hayattan ihtiyacın olduğunu düşündüğün şeyi talep etmeyi bırakıp, senin için gerçekten olanı kabul etmeye başlamaya. Gerginliği, beklentileri, aciliyeti bırakmaya. Çünkü bunu yaptığında her şey değişir. Bedenin gevşer, zihnin sakinleşir, kararların netleşir. Ve farkına bile varmadan çabayla değil, hafiflikle ilerlemeye başlarsın. Gerçek güç burada yatar. Dışarıdakini kontrol etmekte değil, uyum sağlama, akma ve dengeyle karşılık verme konusundaki içsel yeteneğine güvenmekte. Çünkü gerçek güç bağırmaz, savaşmaz, zorlamaz. Gerçek güç sakindir, sabırlıdır, sessizdir ama durdurulamazdır. O güç, beklemeyi bilen, doğru anda hareket eden, enerjisini değiştiremeyeceği şeylerle boşa harcamayan ve değiştirebileceklerini sükunet ve bilinçle dönüştüren güçtür. Ve sen böyle yaşadığında mucizeler gerçekleşir. Onları zorladığın için değil, onlara izin verdiğin için. Çünkü akıntıya karşı savaşmayı bıraktığında, nihayet her zaman olman gereken yere taşınırsın. Ve tam da orada her şey anlam kazanmaya başlar. Hırslı olmak sorun değil, çaresizliğe kapılmak sorun. Daha fazlasını istemek, büyük hayaller kurmak, büyümek, kendini aşmak, daha büyük şeyler başarmak. Bu doğal, bu insani bir durum. Sorun, bu hırsın çaresizlikle kirlendiği zaman başlıyor. Ne zaman, nasıl, neden hala olmadı diye takılıp kalmaya başladığında ve eskiden içsel bir güç olan şey, bir yüke, huzurunu, odağını ve hatta yolda olmanın keyfini çalan sürekli bir endişeye dönüştüğünde. Eğer buraya kadar geldiysen, zorlamayı bırakmaya, daha fazla güvenmeye ve daha az endişeyle yaşamaya hazırsın demektir. O halde ayrılmadan önce bu sözünü güçlendir. Şimdi yorumlara git ve inançla yaz.
Bugün endişe yerine sabrı seçiyorum. Bırak bu cümle zihninde ve kalbinde kazınsın. Çünkü kontrol yerine sabrı seçtiğin her seferinde gerçek içsel gücünü eğitirsin. Ve eğer bu mesaj sana dokunduysa beğenmeyi, bunu duyması gereken biriyle paylaşmayı ve bu bilgelik yolculuğunda birlikte büyümeye devam etmek için abone olmayı unutma. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Düşüncelerini yorumlarda bizimle paylaş.